Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, Allah'ın izniyle yeni bir video serisine başlıyoruz. Bu video serimizde tecvid kurallarını öğreneceğiz. Bu birinci dersimizde tecvidin tanımı, amacı ve önemi üzerinde duracağız ve temel teknik bilgiler aktaracağız. Dersimize başlayalım. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sözlükte bir şeyi güzel yapmak ve süslemek anlamına gelen tecvid, Kur'an-ı Kerim'i doğru ve güzel okuma kurallarını içeren bir ilimdir. Daha özel bir tanımla tecvid, Kur'an harflerinin mahreç ve sıfatlarını ele alan ilimdir. Bu ilmin konusu Kur'an-ı Kerim'in harfleridir. Yüce Allah, Kur'an'ın tertil üzere indirildiğini bildirmiştir. Kur'an'ı tertil üzere oku emriyle de Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem ve onun şahsında bütün Müslümanlara bir sorumluluk yüklemiştir. Ayette geçen tertil kelimesinin manasını Hazreti Ali, harflerin güzel çıkarılması ve durulacak yerlerin iyi bilinmesi şeklinde açıklamıştır. Bu sorumluluğun farkında olan alimler, Kur'an'ı ağır ağır, tane tane, harflerin hakkını vererek ve anlayarak okumanın önemi üzerinde durmuşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabilerin Kur'an okuyuşlarındaki uygulamaları tespit ederek tecvid ilmini sistematik hale getirmişlerdir. Kur'an-ı Kerim Allahu Teala tarafından Arapça olarak indirilmiştir. Kur'an'ın lafızları içindeki yüce manaları koruyan bir mahfaza durumundadır. Kur'an'ın lafız ve manalarındaki bütünlüğün korunması için öncelikle lafızları düzgün okunmalıdır. Bu da onun belirli kurallara göre okunmasını zorunlu kılmaktadır. Peygamberimiz Kur'an'ı tecvidli olarak okumuştur. Sahabe-i kiram ve onlardan sonra gelen bütün nesiller de Kur'an'ı tecvidli okumaya ayrı bir özen göstermişlerdir.
Tecvid ilminin amacı, Kur'an'ın indirildiği şekilde okunmasını sağlamaktır. Tecvid kurallarını uygulayan bir kimse, Kur'an'ı doğru bir şekilde okuyarak hatalı ve yanlış okuyuşlardan korunmuş olur. Kur'an lafızlarının doğru ve güzel okunmasını sağlayan kuralları bize tecvid ilmi öğretir. Dolayısıyla tecvid, Kur'an tilavetinin ayrılmaz bir özelliğidir. Kur'an'ın lafız ve manalarındaki ahenk ancak tecvid kurallarına uygun bir okuyuşla ortaya çıkar. Sevgili kardeşlerim, bundan sonraki derslerimizde tecvid ilmi kapsamında hangi konuları göreceğiz, hangi konuları işleyeceğiz, tecvid ilmi ne demektir, hangi konuları bünyesinde barındırır, bunların hepsini bir tablo halinde görelim. Bu tabloyu incelediğimizde bundan sonraki derslerimizin konusu da anlaşılmış olacaktır. Özeten tecvid ilmi barındırdığı konuları şu tabloda görmek mümkündür. Sevgili kardeşlerim, gördüğünüz gibi tecvid şekilleri ikiye ayrılıyor. Metler yani uzatmalar, bir de nunu sakin ve tenvinler. Şimdi burada şunu anlayacağız. Metler uzatmalar, yani uzatma yapılan yerler demek. Uzatma yapılan yerleri göreceğiz. Bunlar 6 tane. Tamam, bunlar 6 tane, 6 başlık halinde 6 ders göreceğiz. Meddi tabi, meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi arız, meddi lazım, meddi lin. Tamam, buraya kadar bir sorun yok. Şimdi nun ve tenvinlerden oluşan bir ortaya tecvid kuralları bütünlüğü çıkıyor. Bu kurallar da gördüğünüz gibi 5 tane. İzhar, idgam bila gunne, idgam me'al gunne, iklab, ihfa. Şimdi bir de bunların dışında, bakın burada yeşil renkli olarak gösterdim. Mimden kaynaklanan tecvid kuralı, kalkale harflerinden oluşan bir tecvid kuralı, ra harfinden oluşan tecvid kuralı var. Bunların dışında vakıflar ve vakıf işaretleri, yani durak yerleri, bir de Kur'an-ı Kerim'de bazı tecvid işaretleri var. Yani bunlar en son dışında diğerleri diyebiliriz. Birkaç husus var onların olduğu yerler. Bunların hepsi, yani toplam ne oldu? 15, 21 dersimiz oldu. 21 ders içerisinde bunları görmüş olacağız. Met sebebi, şimdi met demek uzatma değil mi? Met sebebi neymiş? Hemze ve sükundan oluşuyor. Met sebebi de hemze ve sükundur. Hemzenin olduğu yerde, sükunun olduğu yerde duracağız ve bileceğiz ki orada bir uzatma olabilir. Şimdi bu hemze denilen şey nedir? Hemze, kısa hemze ve uzun hemze şeklinde ifade ediliyor.
Elif'in hareke almış haline hemze diyoruz. Elif'in hareke almış haline hemze diyoruz. Sükün de cezimde oluşuyor. Yuvarlak oluyor ya harflerin üzerinde böyle yuvarlak, bu içi boş. O şeklinde veya sıfır şeklinde o. Bir de şedde böyle. Şedde İngilizce'deki W'ye benzer bir işaret. O şeddenin gelmesiyle, yani cezim ve şedde varsa, cezim, şedde ve hemze varsa bileceğiz ki burada bir uzatma var demektir. Şimdi tabii bunların isimlerini ezberlemek isteyenler ezberleyebilir. Bu işin ilmini yapan insanlar bunu tabii ki ismini ezberleyecekler. İlahiyatçı olan kişiler, efendim ilahiyat okuyanlar, efendim İmam Hatip okuyanlar ezberleyecek tabii bunları. Ama diğer kişiler, yani bunların ismini bilmeniz gerekmiyor. Unutabilirsiniz. Ama mühim olan bunun faaliyetidir. Mesela meddi muttasıl. Ya burada işte ne vardı? Meddi muttasıl mı vardı? Ya bunu bilmen gerekmiyor. Yani üzerinde durma, ezberlemene gerek yok. Meddi muttasılın okuyuş tarzını bilsen yeter. Yani sen orada o şekilde okuyorsun ama adını bilmiyorsun. Sorun değil. Evet. Sevgili kardeşlerim, bu dersimizin böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki derslerimizde işte bu gördüğünüz tecvid şekillerinin maddeler halindeki durumunu bir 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 göreceğiz birlikte. İnşallah Teala tecvid derslerimizde bu şekilde bitirmiş olacağız. Sevgili kardeşlerim, hepinize sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve elbette ki her zaman uyanık kalın. Sevgi ışığınız, kalbiniz, rehberiniz olsun.